Ne diyorsun söyle.
Bak şimdi. Annem gelir derse Elif niye tableti aldın derse bana kızarsa sen diyecek ki ben al dedim diyeceksin.
<laughs> Duydunuz mu? Öyle diyecek bizim. Yalan söyleyecek bizim yani. Ben yalan söyleyeceğim.
Evet.
Ben.
Mecbursun.
<laughs>
Ya.
Annen gelsin de sen gör. <laughs> Bak ben ne söylüyorum.
Ya baba. Baba.
Ne oynadığın oyunun adı ne?
Pazu.
Pazu mu? Ben görmüyorum ki ama.
Pazu.
Göstersene şurada. Göstererek oynasana. Ne bu?
Pazu.
Kızımın yeni oyunu. Toca Boca değil, Pazu'ymuş.
Hmm.
Pazu daha güzel diyor kızım. Değil mi aşkım?
Toga boga toga.
Bakalım.
Lan.
Bakıyorum.
Olmuyor. Şu bak.
Evet. Düzgün göster ya. Şunu ekrana düzgün tut.
Bak şu şekilde.
Evet.
Şimdi. Bu kucusu var tam bu.
Kucusu, <laughs> kucusu mu var?
<laughs> Şunu bak.
Sen mi karı koca yaptın onları?
<laughs> Evet.
İyi tamam ama kız oğlandan uzun mu ne?
Yo ayak.
Genelde erkekler kızlardan uzun olur ya böyle şeylerde.
Şapkası var ya. Bunlar çocuğu da yolda geliyor.
Aa, çocuğu da yolda geliyor. Çocuğu niye yere attın ya?
Öyle oluyor.
Bence bu Toca Boca'dan güzel ya.
Şimdi buna mutfak eşyalarını dizeceğiz, tamam mı seninle beraber?
Neydi bunun adı? Pazu.
Evet. Dur. Önce ben şey...
Bazu mu Pazu mu?
Pazu.
Anladım.
Bak şimdi bak bu ne?
Ne o?
Çatal, kaşık, bıçak.
Bak işte. Kameradan çıkıyorsun ya.
Bak. Tamam. O sonra şimdi bardakları dizeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Mesela bak bardakları buraya mı dizelim? Buraya mı dizelim?
Elin körüne diz. Sen oyunu bize tanıtmak için açtın bunu.
Yoo.
Ama sen geçiyorsun bardak diziyorsun. Bura nere?
Mutfak.
Alışveriş mi yaptınız?
Evet. Şimdi tam sana evimi gez.
Ya o bak bunlar mesela yürüyor.
Gez.
Toca Boca'da yürüme yok.
Evet.
Evet.
Şimdi
Mesela dışarı çıkabiliyor musun bunda? Bahçeye çıkabiliyor musun?
çıkabiliyorum. Çıkabiliyorum.
Toca Boca'da yok o.
Bu evde çıkın hemen bekle. Hemen göstereyim.
Toca Boca'da yok ama değil mi?
Evet.
Öyle bir şey.
Burası şey, burayı ben
Bahçe.
bazı evlerin bahçesi de var.
Hmm. Burayı yeni mi aldın yoksa?
Bak mesela şimdi. Hayır. Evet, şimdi bak bahçeye çıktım böyle geziyorum, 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 geziyorum.
Ha sokakta falan da yürüyebiliyorsun.
Bak. Evet.
Başka insanlar da var.
Bak burada bak burada tebeşir de var.
Hmm. Ne işe yarıyor?
Burayı boyuyor.
Tamam anladım. Yani sokak sokak gezebiliyorsun.
Evet. Bak mesela burada burada limonata satıcısı var.
O zaman yani kayıtsız şartsız bu oyun Toca Boca'dan güzel bence.
Evet.
Değil mi?
Bak burada rah diyor.
Efendim?
<laughs> Bak şimdi otobüs çağıracağım.
Ne dedin de bakayım.
Rah.
O ne?
<laughs> Rak.
Rak.
Şimdi bak otobüse gidiyorum.
Ee, şimdi yolculuk yapıyor.
Burayı ben açmıştım.
Öyle mi?
Mesela buraya böyle oturuyorsun.
Otobüsün içine bak be.
Burada bir sürü şey var.
Dev gibi. Şu kim kız? Psikopat gibi duruyor bakayım çocuğa. O ne öyle kız?
Ben de bilmiyorum, oyun kendisi yapıyorum ben.
<laughs> Evin psikopatı gibi.
Bak mesela
Şuna bakayım dur öbür karakteri. Şuna şuna. Bu ne? Delisi mi evin?
kilisi mi?
Şu.
O da normal bir çocuk.
Hmm. Neyse bakalım hadi.
Bak mesela buradan diyor okula gidiyor diyor. Şimdi okula gidiyorum, izle.
Şimdi okula da mı gidiyor? Peki okula giden çocuğun nasıl kocası oluyor Elif?
Okula gitmiyor ki bu.
Sen nasıl bir oyun oynuyorsun ya?
Hayır dur. Otobüste ya şu anda.
Hı.
Ben de yeni fark ettim.
Neyi fark ettin?
Şunu da.
Hı.
<laughs> Şimdi okula geldik. Bak.
Ee,
Dur şimdi. Çıktım.
tamam. Otobüse bindin ücretsiz. Otobüsten indin ücretsiz. Oh.
Bak dur ya.
Yolda bir dondurma neye mal bari?
Dondurmacı da var.
Oo, dondurmacıda mı var? Yolun ortasında yürüme, kaldırımda yürü, otobüs çarpar.
<laughs> Otobüs.
Hı.
Bak ondan sonra burada hastane var. Kreş mi diyorlar, o var. Okul var. Ayakkabıcı var. Kuaför var.
Her şey var.
Evet her şey var, çok güzel.
Arabacı var mı?
Arabacı yok.
En sevdiğim yer araba pazarı.
Araba şey paralı.
<laughs> Neyi paralı? Ha, oyun içinde satın alma da var.
Evet. dört yüz dolar, beş yüz dolar o şekilde.
E tamam. İleride biriktiririz sana.
Bak mesela
dört yüz beş yüz dolarlık bir oyun alırız yani. Niye olmasın ki?
bak şimdi bankaya giriyorum.
Bankaya.
Bak.
Oyunun bankasına giriyor. <laughs> Hayal dünyasında geziyor. Çocuklar ekranın başını toplamayı iyi biliyorlar ha. Değil mi kızım? Elif, bir bakar mısın? Bir bak. Hadi uyku saatin geldi.
Hmm.
Bırakır mısın?
Bu dün ne oldu biliyor musun?
Bırakır mısın?
Dün ne oldu?
Bak beni, beni kandırmaya çalışıyor arkadaşlar.
Dün ne oldu biliyor musun?
Konuyu uzatıp orada beni oyalarken çeneyle.
Dün akşam ne oldu biliyor musun?
Bak şimdi, şimdi ciddiyetini anladım, buyur. Ne oldu?
Şimdi beni çek. Tamam mı?
Çekiyorum. Nereye gidiyorsun ya?
Şimdi dur. Burada yapayım.
Nereye gidiyorsun nereye?
Dur. Şimdi mesela ben su içmeye kalktım, tamam mı?
Tamam.
Üşen üşen.
Tamam.
Böyle böyle oluyor başım. Böyle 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 böyle.
O zaman tansiyonun düşmüş kızım senin.
Neyim?
Tansiyonun düşmüş.
Tansiyonum, şekerim.
Tansiyon, tansiyon.
O ne?
Yani çok kan dolaşımın yavaşlamış. Kalp basıncın düşmüş yani.
Çok midem bulandığından dolayı uyuyamadım.
Acaba ne? Karnın mı açtı senin?
Bilmiyorum ki.
Vay kurban olurum ben sana. Kurban olurum ben sana kurban.
Her an her dakika. Abim de uyuduydu. Niye uyuduysa?
Niye uyumasın kızım? Çocuk sabah okula gidiyor ya.
Ben de gidiyorum.
Ee, sen hala uyumadın bak, on iki geçti.
Ben ben böyle ben böyle boş boş oturuyorum ya.
Seni öğretmenine şikayet edeceğim seni.
Ne yaptım ben ya?
Git de yat ya.
Ben yapmaya gidiyorum ya.
Oh be.
Güzel pantolonu çıkar.